Kıymetli dostlarım, yine muhteşem bir manzara ve doğanın içerisinde bir videoyla da sizlerle karşı karşıyayız. Ben köpek eğitmeniniz Osman Lermioğlu. Evet değerli dostlarım, bugün yine Suat kardeşimizin kulübesindeyiz. Suat, bizleri buraya davet ettiğin için sana teşekkür ediyorum. Çok güzel köpeklerim var maşallah. Uzun zamandan beri bu işi yapıyorsun. Yaşını öğrenebilir miyim?
37 yaşındayım.
Şimdi 37 yaşındasın. Kaç yıldan beri bu köpeklerle uğraşıyorsun?
Kendimi bildim bileli. Yani kendimi hatırladım hatırlayalı köpek bakarım artık. Kabi köpeğinden başladık, av köpeğine terfi ettik. Hani okula başlamadan başladım köpek bakmaya, köpekle uğraşmaya.
Peki, Plott, Kurzar ve diyelim diğer ırklardan, seterlerden sonra mı kobay köpeklerine geçtin? Yoksa onlardan önce mi bu kobay ırklarına bakmaya başladın?
İlk önce eski yerli kobaylardan başladık başkanım. Büyüklerimizin bize bıraktığı, hediye ettiği eski yerli zağarlardan, yerli köpeklerden başladık. Sonra amaçlara göre yön aldık. Kuş köpekleri de baktık. Kuş avını sevmediğim için beslemedim. Yani şöyle diyebilirim, beslemediğim ırk köpek yok.
Daha büyük, büyük avları mı daha çok tercih ediyorsun?
Büyük avlar, büyük avlar. Yani sevdiğim av şekli o.
Daha heyecan verici, daha atraksiyonlu.
Daha biraz köpek için de zor, insanlar için de zor. Herkesin bir sevdiği vardır. Ben de büyük av severim.
Büyük avı seviyorsun. Peki burada bu ırkları elde edebilmek, tabii Yunanlılar da bu arada senden köpek alıyor bunun.
Herkesten alıyor başkanım.
Şimdi bu Allah nasip ederse yine buradan da yine kobaycı arkadaşlarımıza duyuralım. Kars Üniversitesi'nde kıymetli hocamızla beraber Türk Kobay Köpeği'nin tescil işlemleri için işlem başlattık. Şu anda Etik Kurulu'ndan yazı bekliyoruz. Etik Kurulu yazı çıktıktan sonra belirlemiş olduğumuz köpek kulübelerini Allah nasip ederse ziyaret edip önce fenotiplerini, şekil ve şemallerini kayıt altına alacağız. Ondan sonra gen haritası için kanlar alınacak. Daha sonradan kendi kan hattı ve soy hattımızı Allah nasip ederse oluşturup literatüre dahil edeceğiz. Suat, onun için senin kulübeyi de ziyaret edeceğiz. Çünkü güzel köpeklerim var.
Olur başkanım inşallah.
Normalde bunların tamamı Türk köpeği ama Yunan bunları aldı, kendine mal etti. Az önce sana da hatta yazılarını da gösterdim. Peki köpek tercih ederken, şimdi şu soruyu şöyle soralım sana. Köpeklerini tercih ederken yani domuz avı Çakal avı, kurt avı, yani bunlara meyillerine göre nasıl şekillendiriyorsun köpeğini?
Ya şu an başkanım o biraz yavrular bir anadan doğan aynı ana aynı baba yavrular. Bazen kimisi daha iyi olur. Bazen kimi biraz daha tutuk olur. Onu büyüdükçe hareketlerine göre seçip yapacağın ava kendin yönlendirirsin. Şimdi şunu demek yanlış olur. Ya benim köpeğim atıyorum ayıdan başka av yapmaz. Benim köpeğim şundan başka av yapmaz. Bu doğru bir konuşma tarzı değil. Neye alıştırırsan, neyi öğretirsen köpek onu yapar. Köpek avcıya göre av yapar. Irk da önemli tabii ama önce avcı. Köpek ilkokul öğrencisi gibidir. Neyi öğretirsen onu alır. O hani bazı arkadaşlar diyor, söylüyor. Katılan olur, katılmayan olur. Benim büyüklerimden öğrendiğim budur. Hani bu yaşıma kadar da büyüklerim sağ olsun bu işin duayenleri hepsinin bu kümeste bir ufak da olsa katkısı vardır.
Evet.
Hepsinden bir katkı aldık. Kırmayan oldu, köpek yavru veren oldu, köpek çeken oldu. Tek tek saymaya kalkarsam uzun olur. Aracılığınızdan teşekkür edeyim hepsine. Hepsinin karı oldu. Böyle bir yola çıktık. Allah da yüzümüze güldü, tutturmuş gidiyoruz.
Güzel. Kulübeni de göstereceğiz arkadaşlara. Şimdi elinde şu anda hangi tarz köpekler var? Kobay cinsi olarak Arap mı, Macar mı, Barak mı? Hani bunlardan hangilerini besliyorsun?
Şu an biz Macar ağırlıklı besliyoruz. Kovan köpekler, ses vererek kovan köpekler diyeyimse. Üç arkadaş burada köpek bakıyoruz. Fatih Yılmaz, ben Nusret. Fatih abi pilot tercih eder genellikle ya da Arap. Onun zevki odur. Ben Macar tercih ederim. Kopay tarzı Macar. Nusret de Macar, Macar Barak arası tercih eder. Öyle bir karışık yani şeyimiz var.
Güzelliğiniz var.
Yani herkesin bir standartta gidiyor. Köpeklerimiz de o nihayetinde belli bir süre sonra karışık oluyor başkanım.
Değil mi?
Macarla Macar Barak karışıyor. Karıştırıyoruz, gidiyoruz.
Bu da acayip bir olay şimdi. Köpek bakmak bize, üç kişinin bir arada ayrı ayrı köpek bakması ayrı bir zevk.
Daha güzel.
Bunun da güzelliği var. Cennet ne dersin bu işe sen?
Çok güzel. Üçünün bir araya gelip anlaşıp ayrı ayrı ırklarda köpek bakıp da bir ara bulunması çok güzel.
Maşallah.
Abi
Maşallah.
Maşallah gerçekten.
randıman nereden alırsak randıman dönüyoruz o tarafa.
Peki bu Fafaden Domuz Avcıları.
Gerçekten maşallah.
Ha bu yukarıda bir dağın adı. Bu ismi de buraya Fatih abi verdi. Anlamını Fafaden'in bilmiyorum şimdi.
O zaman sizin kulübenin ismi Fafaden Domuz Avcıları Kulübesi olsun.
Evet öyle olsun başkanım.
Yani burayı böyle tanımlayalım değil mi?
Burayı.
Güzel bir isim Fafaden.
Aynen.
Şimdi köpeklerini görelim.
Dikkatimi çekti.
Yakından bir inceleyelim onları. Ondan sonra da yine sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Evet.
Evet değerli dostlarım, şimdi Maçka Deresi'nin de hemen yanında çok güzel bir manzarada köpekleri tanımaya başlıyoruz. Suat, bize bu köpeği anlatır mısın? Bunun özelliği vatandaşlarımız da bilsinler.
Başkanım bu köpek izden sesli, hızlı kovan bir köpektir. Baba tarafı bu işin duayenlerinden Abdullah abi vardır. Abdullah Oğuz Bursa'dan. O hediye olarak bir köpek göndermişti. Babası o. Annesi de Cem Eyüboğlu'nun köpeğinin kızı. Bir tarafı da rahmetli Necmi Ayaz'dan geliyor. Yani karışık bir köpek diyebilirim size yani.
Ama renk olarak çok güzel.
İyi bir hızı da çok güzel başkanım.
Değil mi?
Hızlı, çok hızlı, ısrarcı bir köpek.
Caner, Chicago çok güzel bak. Boya baktığın zaman hasarlarda hasarı görüyorsun. Taşaklar yerinde. Çok güzel.
Mike gel.
Duruşları güzel. Bu yandaki köpek dişi köpeğimiz.
Bu da bunun kızı başkanım.
Değil mi?
Onu da kendi köpeklerimizden gene Düzce'de avcı abimiz Erdal Örnek vardı. Onun Macarlarından süre gelen bir ırktan. Bunu da onlarla eşleyip aldık. Ya hızlı hayvanlar, hırslı hayvanlar. Biraz işte sertler başkanım. Tek muzdarip olduğum konu o.
Sert dediğin hayvanı mı sert, insana da sertlik var.
Yani bazen hayvana da sert, insana da sert. Yani turdan pek anlamazlar. Biraz yani yaramaz hayvanlar ama av olarak randıman aldığımız bir ırk.
Güzel ama yavrusu çok.
Yani emeği geçen bütün ustalarımıza buradan teşekkür ediyorum.
Yani bu biraz da yaralı olması lazım. Bu yara almış bir yavru. Bu muydu o?
Yok, o öteki.
O değil. Diğer. Ha. Tamam, diğerlerine bakalım.
Gayet
Evet Suat, bu benim de beğenmiş olduğum yavrulardan bir tanesi. Bu da dişi. Bunu bize anlatır mısın?
Bu da başkanım yine kendi köpeklerimizden, yine burada arkadaşlarımızın köpeklerinde eşlediğimiz Macar Barak'la kendi Macarımızın yavrusu. Bunların bir tarafı da kobay.
Güzel.
Maskeli kobay diyoruz bunlara yüzden. Yaralanmış kendisi biraz.
Evet.
Henüz gençtir daha. Bir yaşını yeni gençmiş. Bu yıl inşallah avda göreceğiz.
Kulakları da yuvarlak. Gözler orijinal. Orijinal. Burun güzel. Ve bundaki en büyük güzellik tabii yavru da korkuyor. Biliyorsun ben beyaza kuyrukta hastayım. <laughs> Çok güzel maşallah. Maşallah.
Teşekkürler başkanım.
Tüy dökmeleri nasıl bunların?
Tüy dökmeleri şu an mevsimsel, öteki tüyünü atıp yenisini getiriyor.
Ondan sonra tüy.
İç dış parazit verip yıkadığımız zaman olay biter.
Ondan sonra bakımlarını nasıl yapıyorsun?
Tüyleri kısa zaten. Bakımlarını 3 ayda bir kurt ilacı veriyorum. Ondan sonra 4 ayda bir de iç dış parazit NexGard.
Evet.
Veteriner arkadaşlar sağ olsun. Şey, iyi oluyor yani. Sağlık problemi hiç yaşamadım bugüne kadar.
Şu ana kadar. Parazitlerde diyelim pire mire olaylarına karşı kireçleme yapıyor musun?
Kireçleme de yapıyorum. NexGard diye ilaç var. İç dış parazit veriyoruz. Bir de ense damlası da bak buna da damlatmışız başkanım. Ense damlası da damlatıyoruz.
Mama olarak barf ve diğer hangilerini yani?
Ya mama olarak genellikle kazanımız var şurada Ercan abi. Genellikle kasaplardan, tesislerden kemik kırıp parçalayıp ilik içiriyoruz.
Orası. Çok güzel. Çok iyi.
<clears throat> Tesiste Nusret arkadaş çalışıyor. Ekmekleri toplayıp ekmekleri kemik suyundan veriyoruz.
Çok.
En iyisi o.
Veriyoruz yani yemekten yana bizde sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Burada ne var?
Burada da yine Nusret arkadaşımızın yine bizim damızlıklardan aldığımız yavru erkek var. Bu biraz serttir başkanım. Ona dikkat edelim. Gel Marco gel. Gel Marco.
Bu
Bizim köpekler de yine.
yine sizin köpeklerden, sizin üretimlerden.
Evet. Ölen köpeğimizin oğlu. Bu da yine bizim köpeklerden. Bu dişi. Bu 2 yaşında.
Bu dişi. Maşallah çok güzel.
Maşallah.
Çok güzel.
Bunun bir tarafı Macar Barak. Bir tarafı da bizim böyle bir şey çıktı ortaya. Kullanıyoruz şu.
Güzel. Güzel. Yani renk olarak koyu renk, kestane koyusundan açık kestaneye kadar var.
Koyu bir renk. Evet bak kestane dedikleri renk.
Kızıllık da var bunda, güzel.
Var.
Üstlerinde zaten kurt işareti gibi o Alman çoban köpek.
Marco gel. Gel Marco. Gel. Gel oğlum gel.
Güzel. Yani buradaki köpeklere bakalım şimdi.
Güzel.
Bakalım başkanım.
Yani köpeklerin bakımı, yerleri arkadaşlar güzel. Daha da geliştirecek arkadaşlar bu yönde çalışmaları var arkadaşlarımızın. Peki bunları haftalık olarak dışarı çıkarmada, coğrafyada gezdirme anlamında nasıl yapabiliyorsunuz?
Her gün. Her gün ha gezdirme olayım. Başkanım şu an yani 2 haftada bir öyle çözebiliyoruz. Boş ormana şu an hayvanlar var burada. Burada geyik yavruları var, geyik lan.
Şu anda olmaz.
Çözemeyiz. Etik olmaz.
Çözemezsiniz. Evet.
Biraz hayvanlar stresli o yüzden.
Caner gel.
Ama her gün dışarı alıyoruz. Bu Bediran alıyor, Nusret alıyor, Fatih abi alıyor. Her gün havalandırıyoruz.
Yani buralarda havalandırma yapılıyor.
Yok, stresten yana sıkıntı yok.
Çok güzel. Yani stres yapmıyor hayvanlar. Ya bu da çok önemli.
Bu da kendi köpeğimizin yavrusu.
Yavrusu. Çok güzel ama bak 3 renk.
Anne tarafı Macar Barak. Yine bizim ekip arkadaşlarından Hamsiköy'den Niyazi Usta var. Onun köpeklerinden eşledik. Niyazi Usta var. Onun köpeklerinden eşledik. Biraz
Bak nasıl.
kısa gibi kolu kuyruk bunlar başkanım bunlar dalmaz.
Bu.
Bu da bu bizim köpeklerimizden değil. Bunu avcı arkadaşlardan aldık. Bu Sırplan yerli Giresun kopayları karışımı. Bunlar bir şey demez başkanım. İstediğiniz gibi.
Caner bak dişleri bakalım.
Bu 1,5 yaşında, bu da 1,5 yaşlarında. Bunlar bu sene başkanım kendini gösterecektir.
Bu sene bunlarla beraber sağlam bir ava gireceğiniz diyoruz.
Bu sene bunlar bu sene sahne bunların ölen kalan belli olacak.
Ya. Peki hangi civarda avlanıyorsunuz Suat?
Başkanım her civara giderim ben. Yani şartlar olumlu olan her yere giderim. Erzurum, Artvin, Erzincan, her yere giderim. Sivas.
Anlıyorum.
Şartlar, ekip nerede güzel ise arkadaş ortamı gidiyoruz.
Oraya gidiyorsunuz.
Bayburt'u çok tercih etmiyorum. Bayburt'ta kurtlar rahat bırakmıyor.
Bayburt'ta.
Hiç rahat bırakmıyor. Orada köpeklere kananmış kurtlar. Rahat edemiyoruz orada abi.
Anladım. Bayburt köpekler için demek sıkıntılı bir bölge.
Sıkıntılı.
Kesinlikle sıkıntı.
Sen şu manzarayı çeker misin? Herhalde oradan yol yapıyorlar. Yani Maçka'nın dağlarında da gene çalışmalar yapılıyor. Muazzam bir coğrafyadayız arkadaşlar. Yani köpeklerin yeri de muazzam. Güzel yerdeler. Burada bakabilecek oldukları en güzel yerde şu anda köpekler bakılıyor. Zaten şehir merkezine de yaklaşık olarak 200-250 metre.
Yazın başkanım aynı anda dere azaldı mı köpüklüyorum dereye.
O da güzel.
Ha şurada yol var iniş, köpüklüyorum dereye.
Streslerini de alır hayvanı.
Stres çıkarıp burada güneşe koydum mu kuruyor.
Anladım. Güzel. Balık var mı derede?
Var, balık da var. Da ben balık branşım değil, sevmem balık. Yemeği severim.
Caner yemesini sever, tutmasını sevmez.
Suat'ın yeri arkadaşlar 10 numara güzel bir yerde. Hemen kenarda güzel böyle bir gördüğünüz gibi dere akıyor.
Restoran yeri burası.
Derede muazzam balıklar var.
Yani köpek gezmeye, götürmeye alan uygun.
Gelecek görülecek yerler.
Hem yorucu olmayan bir yerde güzel. Yani ben de çok beğendim yerini açık konuşmak gerekirse. Havadar. Burada zaten koku moku da olmaz hayvanların işleriyle alakalı.
Köpeklerin gördüğünüz yer köpeklerin kulübesi.
Evet.
Burayı Fatih abi yaptı.
Güzel.
Fatih Yılmaz çok emeği var.
Bunu kendi yeri mi?
Ustalığını
Burası sizin yeriniz mi?
Fatih Yılmaz'a buradan selamlar.
kendi yerimi ama o ilgileniyor. Kendi yerimi bilmiyorum ama ilgilenen o.
Ya en azından buradan sizi rahatsız etmesinler. Önemli olan odur.
Yok.
Güzel.
Burada horoz tavuk da bakıyoruz. Keneleri meneleri toplayıp. Köpekleri de tavuğu alışsın diye.
O da önemli.
Marco'nun kapıyı da kapatabilirsin.
O da önemli bir şey.
Fatih abinin pilotları da çekelim başkanım.
Çekelim. Çekelim.
O
Caner onları da dışarı mı alacağız? Dışarıda alalım çünkü görüntü olarak daha rahat gözükür.
dışarı alalım efendim.
Hayır.
Evet Suat, bu köpeği bize anlatır mısın? Bu köpeğin özelliği neler?
Başkanım bu köpek de bütün köpeklerimiz gibi izden sesli, kokuya giden kovucu köpeklerden. Babası kendi geliştirdiğimiz köpeklerden.
Evet.
Annesi de yine bizim kendi köpeklerimizin siyahlarından. Onlara yani Macarla Osmanlı'yı birbirine çektik. Böyle maskeli bir şey çıktı işte.
Çok güzel.
Biraz kafadan kalın ama biraz boydan kısa ama ısrarcı ve inatçı bir köpektir.
Olsun. Olsun.
Yani avda iş görür.
İyidir. Görür, görür. Avı da güzeldir.
Vitesi yok.
Yok, yok. Kendi şu an daha da üstüne koyacak yani, olacak.
Kaç yaşında?
2 yaşında.
Maşallah. Bak güzel.
Biraz utangaçtır. Sevmez sosyal medyayı.
Ama bu da sosyal medyada çıkacak şimdi.
Çıksın.
Caner, bu senin sevdiğin tarzda köpeklerden.
Aynen.
Caner abinin klası.
Benim ırkına hasta olduğum bir Suat.
Olur.
Bu.
Bu köpeklerimiz de abi orijinal pilot.
Evet.
Bunu Fatih abi Giresun'dan yine avcı arkadaşlardan aldı. Bunun da bir tarafı yurt dışından gelme.
Evet. Evet.
Safkan bir köpek.
Evet.
Erkek. Daha 7 aylıktır sanırım.
Maşallah.
Tam hatırlamıyorum. Şu anlık sahaya çıkmadı ama çok gözü kara yani. Korkusuz bir köpek.
Bunun da geri vitesi olmayan cinslerden.
Yok. Daha iyi, öyle umuyoruz inşallah.
İnşallah avda belli olacak inşallah.
Olacak. Olacak ama o yolda ilerliyor.
Yani
Erkektir.
Maşallah.
göğüs güzel.
Önümüzdeki eşleşmeyi de bu ikisine düşünüyoruz. İkisi de orijinal pilot.
İkisi de orijinal pilot. Buna bakalım. Bu nereden geldi kulübene?
Bu da Fatih abinin köpeği. Bu da dişi pilot.
Evet.
Çok orijinal yani çok beğendiğim karakter olarak, fizik olarak, soy olarak Hacı Yaşar abimizin o meşhur ölen erkeğin kızı.
Solid renkten.
Anne tarafı da yine Adapazarı tarafından yurt dışından gelen bir sağlam ırktan. Yani gerçekten yani
Hacı Yaşar'a selamlar olsun.
Evet.
Hacı Yaşar abiye de selam olsun. Gerçekten damızlık olarak çok beğendiğim köpek.
Bundaki özellik ne?
Bilekli, özellikle seri hızlı olması, pilotlarda her pilot izden ses vermez.
Yüz
Bu bol sesli yani. Kovarken de sesli kovacak.
kovuyor.
Ve çok atletik yani başkanım yani.
İki renk yaşa. Caner iki renk. Bak yüzde var. Bak yüzde sürmeleri görüyorsun değil mi? Gözdeki sürmeler.
Yani
Ağız burun yapısında hafif maskelik var.
var.
Yani bunlar da çok güzel. Sesini de maşallah.
İyi bu erkek.
Irkının orijinali bir hayvan.
Ben pilotları çok güzel.
Bu orijinal Caner abi. Şu an benim beğendiğim yani çok fazla pilot görmedim.
Çok.
Bilekler olsun, ayak, fizik çok
Tüy yapısı, ayaklar, kas yapısı, kafa yapısı, burun yapısı, çene yapısı
Çok güzel.
ve bir dişi olarak bu vaziyette.
çok. Evet, süper bir dişi maşallah.
Çok güzel.
Emeğinize sağlık arkadaşlar.
Maşallah, maşallah.
Fatih abi şimdiki projesi işte bu ikisinden safkan pilot geliştirmek.
Evet, olur.
Ve altından çok güzel pilotlar gelecek.
Çok iyi olur. Evet.
İnşallah şeyimiz o.
Caner, gerçekten çok verimli ve çok güzel bir günü daha beraber geçirdik Suat kardeşimizle beraber.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık tekrardan.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Suat'cığım, biz teşekkür ederiz.
Şeref verdiniz.
Yüreğine sağlık.
Böyle bir manzarada, böyle bir olay ve bu yaşta bu emek gerçekten hayvanseverler adına teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Ve de bunlarla ilgilenmek, bunlar büyük bir sorumluluk. Her zaman söylemiş olduğum gibi kıymetli dostlarım, köpek bakmak büyük bir sorumluluktur. Bir bebekten ilgilenir gibi ilgilenmek zorundasınız. Çünkü verim elde edebilecek olduğunuz dönemlerde yapılacak olan her şeyde Caner senden biliyoruz.
Vallahi öyle.
Yani köpeğinin Öldükten sonraki ruh halini ben çok iyi biliyorum. Onun için
Ya bunlara köpek demek de doğru değil başkanım. Bunlar av arkadaşı.
İnsan. İnsan.
Av arkadaşı. Yani en zor sürede sizle, en mutlu anınızda sizle, yani üzüldüğünüzde sizden, yaralandı mı üzülüyorsunuz, öldü mü zaten
arkada kırılıyor, bitiyor.
Öldü mü hayat bitti.
hayat bitti, bir köpeğim öldü işte. Bunların diyeyim sana bunun.
Senin de unutamadığın var mı böyle bir anı?
Kante babası, bunun babası.
Kante dediği köpek muhteşem bir köpek.
Vallahi hiç unutamam, her ava gittiğimde de aklıma gelir.
Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. 10 numara bir köpek.
Onu tutturmak için işte uğraşıyoruz.
Yani çalışmalara devam en azından.
Devam, devam. Mike tutacak onu ama karakteri Mike'tan efendiydi. O bir adam idi ya.
Anladım. Yani onun duası, karakteri, yapısı çok daha var.
Domuz profesörü.
Çok güzel.
Evet değerli dostlarım, yine çok muhteşem bir manzaradan sizlere Pati Akademi olarak elveda derken değerli dostlarımızla beraber yine biz küçük de olsa bir söyleşi yapıp ondan sonra biz de bu alandan ayrılacağız. Her ne kadar böyle bir manzarayı bırakıp gitmek bizim için de zor olsa da başka videolarda yine buluşmak dileğiyle. Esen kalın, köpekle kalın. Hoşça kalın.